En'am suresinin otuz sekizinci ayeti. Ma farratna fil kitabi min şeyin. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Müfessirler buradaki kitap kavramıyla neyin kastedildiği konusunda iki görüş halinde ihtilaf etmişler. Birinci grup demiş ki buradaki kitaptan maksat Ümmül kitaptır, levh-i mahfuzdur. Levh-i mahfuzda her şeyin bilgisi mevcuttur. Allah Teala onu kastederek biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık buyurmuş. Bunu esas alırsak şöyle dememiz lazım. Madem ki levh-i mahfuzda eksik bir şey yok, her şey orada mevcut. Oradan bize gelen son vahiy de bu tamam bilginin, tamam kitabın bir parçası, bir yansıması, belki bir zübdesi, bir özeti olarak bize hakikati bildiren bir kaynak hüviyetindedir. Hiçbir şeyin bilgisi Allah Teala'ya gizli kalmaz ve Allah Teala Kur'an'ı bize hidayet rehberi olarak göndermiş. Dolayısıyla bizim hidayete erme yolunda muhtaç bulunduğumuz her türlü bilgi, her türlü amel, her türlü tasavvur ve hareket tarzı Kur'an'da ya bizzat ya da bil mana, bil kuvve bulunmak durumundadır. Ya bizatihi vardır Kur'an'da ya da işareten, delaleten vardır. Bunun böyle olduğunu biz müstakim bir hayat inşa etmek için muhtaç bulunduğumuz şeylerin tamamını orada buluyor oluşumuzdan da teyit edebiliriz. Biz tarih boyunca hiçbir Müslüman alimden, daha doğrusu kurucu nesilden, kurucu kadrodan şöyle bir şey duymadık, okumadık. Biz şöyle dört başı mamur bir dünya kuracağız ama Kur'an-ı Kerim'de buna dair bir şey yok. Kur'an bu konuyu eksik bırakmış. Dolayısıyla yolumuzu, yönümüzü çizemiyoruz. Böyle bir şikayetlenme, böyle bir hayıflanma yok. Ne bu işin teorisini yazan kitaplarda, metinlerde var bu, ne de pratik hayatta var. Dolayısıyla buna bedihi bir gerçek diyeceğiz ki artık Kur'an-ı Azimüşşan'da müstakim bir hayat için ne gerekiyorsa hepsi mevcuttur. Öyle veya böyle, bizzat veya bil işare, bil delale, bil kuvve mevcuttur. İkinci tefsir şeklini esas aldığımızda buradaki kitaptan maksat Kur'an'dır dediğimizde varacağımız nokta gene aynı ve Allahu alem bu ikinci görüş daha güçlü gibi geliyor. Zira Nahl suresinin seksen dokuzuncu ayeti tam da bu noktaya işaret ediyor. Bismillah. Ve yevme neb'asu fi kulli ummetin şehiden aleyhim min enfusihim ve ci'na bike şehiden ala haula. Kıyamet gününden bahsediyor Cenab-ı Hak. Her ümmet içinden bir şahit, o ümmet üzerine bir şahit getirdiğimizde kendi içlerinden ve ci'na bike şehiden ala haula, ve seni de şunlara şahit olarak getirdiğimizde.
Getirdiğimiz gün. O günü düşün, o günü an, o günü zikret. Ve nezzelne aleykel kitabe, sana kitabı indirdik, bu kitabı indirdik. Tibyanen likulli şeyin, her şeyin açıklaması olarak, açıklayıcısı olarak. Ve huden ve rahmeten ve buşra lil mu'minin. Sadece açıklayıcı değil, aynı zamanda hidayet, aynı zamanda rahmet, aynı zamanda büşra olarak, müjde olarak Kur'an-ı Kerim burada açık bir şekilde ifade edilmiş, nitelendirilmiş. Dolayısıyla ve nezzelne aleykel kitabe tibyanen likulli şey ifadesinden hareketle biz Kur'an-ı Kerim'de her şeyin açıklamasının bulunduğu hükmünden hareketle üzerinde durduğumuz ayet-i kerimede geçen kitaptan kastın Kur'an olduğunu söylemenin doğru olduğunu düşünüyoruz. Evet, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de bizim hidayet olarak, açıklama olarak, beyan olarak, rahmet olarak, müjde olarak ihtiyaç duyduğumuz ne varsa hepsi mevcuttur. Buna rağmen bir kimse bununla yetinmeyip buna aykırılık teşkil eden bir görüş, bir amel, bir tasavvur peşine düşerse işte o فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ ayeti kerimesinin çerçevesi içerisine girer. İmam Nevevi merhumun burada attığı başlık bid'attan ve sonradan ortaya konan şeylerden sakınma, sakındırma olduğuna göre burada da diyeceğiz ki bu hareket bid'at-ı mezmumeden olur. Dolayısıyla uzak durmak gerek.